Arkadaş işte ya, sana bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Texas mı daha güçlü yoksa Tom mi Zagor mu?
Bence hiçbiri.
Nasıl ya, olur mu ya?
Tabii oğlum, bir kere bak Karaoğlan. Karaoğlan hepsinden daha güçlü. Tarkan da var. Şimdi bunların ikisi bir olduğu zaman tamam mı? Ne Tom Mix kalır, ne Texas kalır, ne Zagor kalır. Hatta Tex'le Kaptan neydi?
Kaptan Swing.
Hah, Kaptan Swing gelsin vız gelir.
Hadi ya, ben de Tarkan'la Karaoğlan olurum o zaman.
Tabii oğlum, bu kadar.
Dersler ne olacak o zaman?
Yani o başka, o başka.
Ben anlamam, sen biliyorsun.
Acaba Osman'ın bilip bizim bilmediğimiz ne var?
Üf, yok bir şey ya, of, tamam.
Of ya, yine bir uyutmadınız ya.
Ne uykusu bu böyle? Öğlen oldu neredeyse. Hadi geç otur da kahvaltı ediver bakayım.
Vallahi tek suçlu sensin babaanne. Hep senin sesini duyuyorum. Gel buraya!
Ay, ay yapma ya deli baş. Ay yapma. Of yapma deli baş sen de. Ay ay ay. Aman Karaoğlan yetiş. Yetiş kurtar beni. Yetiş kurtar beni. Yapma.
<laughs> Pazar pazar kim geldi acaba? Gel bakalım, gel bakalım kim geldi, kim geldi?
Gel buraya, gel Karaoğlan. Gel. Hop.
Baba.
Kusura bakma, hoş geldin diyemeyeceğim. Ne istiyorsun?
Merhaba. Mustafa. Değil mi?
Evet, Mustafa.
Mustafa ya. Ne olacak?
Siz baktın benim Mustafa'ma. Ben çok teşekkür ediyorum size. Ama ben çok özledim onu. Ben geldim. Hadi ben burada. Hadi Mustafa benim yanımda. Ben Mustafa almaya geldim.
Derin.
Derin gel. Götüremeyeceksiniz onları. Dur, dur. Mustafa! Nereye götüreceksiniz?
Uykusu geldi. Bağırma.
Götürme.
Ne diyorsun be? Ha? Kafana esecek çocuğu bırakıp gideceksin. Ondan sonra canın isteyecek. Ay, almaya geleceksin. Var mı öyle?
Mustafa benim oğlum.
Ha, vermem sana Mustafa'mı. Vermem sana Mustafa'mı.
Mustafa benim oğlum.
Tamam, tamam. Bırakıp giderken aklın neredeydi?
Tamam anne.
Ha? Benim oğlum. Bırakıp giderken düşüneydin.
Sen
Aklın neredeydi?
Oğlum götürsene babaanne.
Annem konuşuyor.
Evlat büyütmek kolay değil öyle. Ha?
Kolay değil
Ama evlat tabancayla ateş etmek kolay öyle ha?
Ben bıraktım gittim Mustafa sana. Senin hiç suçu yok sanki öyle ha?
Terbiyesizlik etme.
Sen benim kocamı vurdu, oğlunu vurdu. Oğlu şimdi hasta zor yürüyor. Sen sebep oldun bunlara.
Senin yüzünden!
Anne sakin ol.
Oğlum kadın girmeyeydi. Bunların hiçbiri olmayacaktı.
Anne!
Keşke seni vuraydım. Keşke seni vuraydım.
Babaanne, hadi gel odana götüreyim seni. Hadi babaanne. Hadi, hadi gel.
Bana bak kadın. Her şeye rağmen annesini anladık tamam. Ama git şimdi. Şimdi olmaz bu iş. Sonra etraflıca düşünür bir şekilde hallederiz. Şimdi olacak gibi değil. Akıllı ol. Mesele çıkarma.
Ben anladım. Tamam. Sen de akıllı kadın. Ben biliyorum. Ben bekleyerek. Ama ben Mustafa alacak Mustafa. Mutlaka. Sakın unutma. Mustafa alacak ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.